Selamun aleyküm abilerim, kardeşlerim. Şimdi e, abimizin yanındayız. Kendisinin gerçekten güzel oyun kuşları var, kaliteli kuşları. Çift çift hepsi aynı kan, aynı soy. Abi söz sende abi, bu kuşlarını böyle çift olarak bize ver abi, bir tanıt bize kuşlarını.
Şimdi bunların, bu kuşların hepsinin babaları birdir.
Evet abi.
Anneleri ayrıdır. Üç, üç, üç farklı anneye vurmuşum.
Babaları bir.
Tamam mı?
Tamam, tamam.
Şimdi bu şu sabuni ıfları, şunların, şunların anneleri birdir. Tamam mı? Şu misallerin anneleri ayrıdır.
Tamam.
Tamam mı? Bir de şurada bir şembu var. Sonra bir tane bir şu şembu var, gümüş grup.
Tamam.
Bu gümüş grup var. Şurada bir gümüş grup daha var. Şu.
Tamam.
Şunların da anneleri ayrıdır. Üç ayrı anne. Ben sana bunların videosunu göndereceğim.
Tamam.
Instagram'a atmışım babalarının videolarını.
Tamam.
Kendi büyük kardeşlerinin videolarını.
Tamam.
Orada videoda var zaten. Kuşlar şu kadara geliyor bak.
Tamam abi.
Şu kadara gelip taban taklalı kaçıyorlar. Uzun metrajlılar.
Maşallah.
Zaten videoda Instagram'da paylaşmışım.
Tamam.
Instagram adresini de vereyim.
Evet, şimdi abi sen bana bunun bir dişisini verebilir misin abi?
Biz orada seversin. Heh. Bana bunun ismi buyur.
Böyle biz bilelim bunları.
Buyur.
Bunun dişisi budur abi, böyle bir gösterelim bunları, karıştırmayalım abi bu kuşları.
Heh.
Abi bu kuşların metraj durumu neydi abi?
Ya gidiyor sana orada şimdi videoda arkadaş izlesin.
Tahmini, tahmini ne kadar abi? otuz, otuz beş fazla gidiyor.
Ya fazla gidiyor bunlar, kırk kırk beş metreden fazla gider ha.
kırk kırk beş metre.
He.
Kaç takla abi?
altı yedi taklaları var he. Zaman altı takla.
altı yedi takla.
Ya video var, sen videoyu paylaşırsın onu.
Tamam abi, biz gene senden bir bilgilerini alalım abi.
He.
Yani hepsi aynı soy zaten kartona kurun abi.
Aynı soysa e tamam, aynı soysa videolarını senden alırız.
He he. Aynı soy. Bak bu bunun aynı iki iki he he.
Tamam abi, hepsini gösteririz takipçilerimize.
He.
O şekilde ona göre e.
Bak bu da bunun, bu da bunun eşidir.
Tamam abi. Bu ikisi çift abi.
Aynıdır. He.
Bunları çiftli ver bana abi. Biz karıştırmayalım çiftlerini.
He. Şunu al.
Bunu ver abi.
Bu da bunun çiftidir.
Bu da bunun çiftidir abi. Böyle bir çek bunları abi. Bu da bunun çiftidir. Tamam abi.
Ha bu da şunu alalım.
Tamam abi.
Bu da bunun çiftidir.
Bu da bunun çifti abi. Böyle güzel çek abi, bunları karıştır.
Alo. Ondan sonra
Evet abi.
ha şunlar bu çifttir.
Bundan bu çift. Bu ikisi çift abi.
Ha şu ikisi kardeştir. Aynı yumurta kardeşi. Bunlar bunlar burundalar şimdi.
Tamam abi. Bu ikisi şu anda
Bunlar ikisi taklayı döndürmüşler, burundalar.
yeni başlamışlar.
He he, taklayı döndürmüşler, burundalar bunlar.
Tamam abi, bunları da buraya koyalım.
Ondan sonra
Başka abi.
bu kuş onların en küçük yavrusudur. O az önce bir takım verdim ya sana. Onların yavrusu daha ciciktir.
Tamam, aldım.
Daha he.
Daha yeni yeme düşmüş.
He.
Tamam abi, bunu da yeni yavrudur, bunu da buraya koyalım.
He. Abi bu ikisi onların bir üst takım kardeşidir. Abi ikisi.
Bu ikisi onların bir üst takım kardeşi.
He.
Tamam abi.
Bu o dişilerin kardeşidir. Bu boşta.
Dişileri.
Tek dişidir bu. He.
Bu tek dişidir.
E, o dişilerin kardeşidir.
Bu boştadır.
He.
Tamam, bunu bir görelim. Bu başlamış mıydı abi?
Bu uçurmamış. Bunu içeri almışım.
Uçurulmamış.
Ha, bunu uçurmamışım.
Tamam abi.
Hiç uçurmamışım.
Tamam abi.
O dişilerle o basmanları da hiç uçurmamışım. Damızlık atmışım.
Tamam abi. Tamam.
He.
Abi bu bu başka bir kuşumun yavrusudur.
Şimdi
Bu onlarla aynı damar değildir.
tamam o yani
Boz ama bunun ırkı da iyidir. Dişidir o.
uçurmuşsun hiç bunlardan abi.
Yok, bunu hiç uçurmamış.
Bunun kanından uçurmuş musun kardeşim var?
He, bundan bunun kanından uçurmuşum. Bunlar iyi.
Onlar da uzun metraj mı abi?
Yok, onlar bunlarla aynı ırk değildir. Bu
Yo yo yani bunun e, kanını hiç uçurdun mu?
ya oyunu iyidir, oyunu iyidir. Çok uzun metrajı değil yani.
Tamam, uzun metraj.
Gene bir yirmi yirmi beş sefer oyunları vardır ama.
yirmi yirmi beş sefer.
Evet.
Tamam abi.
Ama boş değil, altı boş değil mesela kuş.
Tamam abi. Tamam abi. Bunları böyle bilelim abi. Bunları görelim. Tamam abi. Tamam abi. Böyle arkadaşım da söyledi. Hepsi aynı kan, aynı yer. Zaten videolarını alacağız sizlere.
E, videoyu vereceğim, numaramı vereceğim, Instagram adresimi vereceğim.
Göstereceğiz. Tamam. Kuşların arkasındasın zaten.
Arkasındayım ya, uçuracağız zaten o kuşları götürüp besleyenler sonra bana dönerler.
Tamam abi. Tamam abim. Gördüğünüz gibi abi kuş sahibi gerekenleri söyledi. Şimdi de böyle olsun abi. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Tekrar dönüş yapacağız sizlere. Videolarımızı paylaşacağız abi.